birini davet eden buydu sanırım. bekle sen bir git Mitheli bir tekrar davet etme şuraya evet hayır davet etme tamam şimdi çıkalım evet selam diyeceğim bakalım ne diyecek Ee, bakalım. Bakalım şöyle diyeceğim. Bakalım ne diyecek? Sevgili olalım mı diyeceğim? Ne diyecek bakalım? İlk video vardı arkadaşlar. Det vet ikke.